Kış sezonumuz bu yıl Allah'ın izniyle çok iyi geçti. Haftanın altı günü antrenmanlarımızla kış sezonunu iyi geçirerek ve lig güreşlerinde üç etabını arkada bıraktık lig güreşlerinin. İki tanesinde birinci, bir tanesinde ikinci olarak ligin şu anda en üst seviyesindeyiz. Takım arkadaşlarımızla birlikte bu yıl çok, çok iyi hazırlandık. Bundan sonraki tabii ki şimdi önümüzde Tarihi Kırkpınar güreşleri var. Bizim için çok önemli. İnşallah orada da alnımızın akıyla, yani hedefimiz altın kemeri Antalya Muratpaşa'ya getirmek olacak. Tabii ki şimdi buradan ben başkanımız Sayın Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal'a da ben çok teşekkür ediyorum. Maddi manevi her zaman yanımızda. Kulüp başkanlarımız olsun hepsi. Bu yıl inşallah ta- takım arkadaşlarımızla birlikte çok iddialı Kırkpınar'a gidiyoruz.